Canik Belediyesi kar yağışının etkili olduğu ilçede sokak hayvanlarının soğuk hava şartlarından olumsuz etkilenmemesi, yiyecek sıkıntısı çekmemesi için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kar yağışının etkili olduğu ilçelerde yedi yirmi dört vatandaşların yardımına koşan, ihbarlara anında müdahale eden Canik Belediyesi Arama Kurtarma Ekipleri sokak hayvanlarının yiyecek sıkıntısı çekmemeleri adına seferber oldu. İlçede kar yağışının yoğun olduğu bölgelerde yaşanan sokak hayvanlarını sürekli olarak kontrol eden ekipler onlara mama ve su ulaştırırken ilçede sağlık problemi yaşayan sokak hayvanlarına Canik Belediyesi veteriner hekimleri tarafından gerekli tedaviler uygulanıyor.
Canik Belediyesi Veteriner Hekimi Seyit Ahmet Bakır, can dostlarımızın genellikle beslenme ihtiyaçlarını gece saatlerinde olsun, gündüz olsun, hani kar yağışlarının yoğun etkili olduğu köylerimizde e, karşılıyoruz. Bunun yanı sıra zaten başkanımız İbrahim San, Sayın İbrahim Sandıkçı bu konuda da hassas. Kendileri e, direktifinde bizler de beslemelerimize devam ediyoruz.
Bak şimdi işin içine.